Arkadaşlar merhaba. Şimdi çarşamba günü izlemiş olduğunuz, artık hangi çarşambaysa, videolar ilerledikçe zaman kavramı değişir. İzlemiş olduğunuz Radiohead'den Creep parçasını birkaç yerinde sözünü unutarak söylemiş bulunmaktayım. Ve o parçayı şimdi size ders olarak anlatacağım. 24. ders olarak. 23. dersin sonunda böyle bir parçayı ders olarak vereceğimi söylemiştim. Bunun sebebi hani Creep herhangi bir şarkı değil ya da 24. derste bu olsun diye değil. Bunun sebebi bu parçada bareli akorlara gösterdiğim çalışabilecek olmanız. Parçanın 4 tane akoru var ve bunlar öğrendiğimiz akorlar. Hepsi bildiğimiz akorlar. Birinci akoru G, ikinci akoru B. B'yi bu şekilde de basabilirsiniz. Yani en alt iki tel ikinci perdeyi aynen bareleyip sonra orta parmağınızı üçüncü tel üçüncü perde ve yüzük parmağınızı dördüncü tel dördüncü perdeye yerleştirip çalabilirsiniz. Ya da bu şekli bozmayın. Şu iki parmağınızı bozmayın. İşaret parmağınızı kaldırın. Direkt bareleyin. Bu şekilde de basabilirsiniz. Bare ve diğer parmaklar. Daha sonra C akoru var. Ama C akorunu böyle çalmanızı istemiyorum. Bu şekli, B şeklini alıp bir perde sağa kaydırırsanız yine C elde etmiş olursunuz. Bizim amacımız burada bareli akorlara çalışmak olduğu için C'yi tabii ki hani hiç çalamıyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ama bu bareli akor şekillerine daha çok alışmak ve parmaklarınızı güçlendirmek adına şu şekli sadece bir perde sağa kaydırarak C'yi böyle çalabilirsiniz. Daha sonra da önceleri öğrendiğimiz CM akoru var. Sırasıyla şu şekilde basacağız yani. Bu ders için C şu şekilde. Unutmayın. Sırasıyla böyle basacağız akorları. G, daha sonra D, bir perde sağa kaydırılmış haliyle C ve bildiğimiz haliyle CM. Şarkıyı sadece 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye yaparak söyleyebilirsiniz. Örneğin ilk başını, hatta nakaratını deneyelim. Bütün şarkı böyle gidiyor bu arada. Zaten şarkının videosunu görürseniz orada akorları yazacaktır. Hiçbir yerde akorlar değişmiyor. Direkt o nakaratından bir giriş yapayım. But I'm a creep.
I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. Ritim şu şekilde. Ta, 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 ta. Ya da şöyle de çalabilirsiniz. A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E. Daha da yavaş yapıyorum. A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E, A. Bu şekilde çalabilirsiniz. Bütün şarkı böyle olabilir. Ben özellikle size söylüyorum. Bareli şekilde bir çalışın. Bunu başaramazsanız da B yerine C'li şekilde çalın. Hatta bu kulağınıza hangisi daha güzel geliyorsa şeklinde de tercih edilebilir. Şimdi pratik amaçlı olarak G akoru, B akoru ya da böyle B akoru, C akoru, C M akoru olarak çalışın. Daha sonra bunu yaptıktan sonra artık kanıtlayacağınız bir şey yoksa kendinize, tam artık barelilere oturttum diyorsanız C'yi standart şekilde çalabilirsiniz. Yani böyle. Hızlı çalıyorum biraz. C şeklinde yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra son kısımlarda parçada yaptığım bir arpej var. Whatever Makes You Happy kısmında şöyle. Whatever makes you happy, whatever you want, I wish I was special, you're so very special. Orada yaptığım arpeji gösteriyorum. G akorunu tutarak gösteriyorum. Tüm telleri çekiyorum. Ya da gibi. Yani birden fazla kendiniz de deneyebilirsiniz ama tam formülize edeyim. Tüm teller I, M, A, M, I, M, I şeklinde yapıyormuşum. Ben de şimdi çözdüm. Tüm teller I, M, A, M, I, M, I şeklinde.
Bu şekilde o da. Son olarak ufak bir süsleme yaptım parçada. Onu da göstereyim. G akorunda ve bazen C akorunda şöyle yaptım. Tam şu vuruşta serçe parmağımı getirdim en alt tel 3. perdeye. Şöyle yaptım yani. Çok üzerine anlatılacak bir şey yok. Serçe parmağınızı getirerek o vuruşta A, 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 E, A, A, E, A, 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 E, A, A, E. İkinci A'da şöyle yapıyorsunuz yani. Bir de aynısını C akorunu basarken yine serçe parmağımla en alt tel 5. perdeye getirerek yapıyorum. Aynı vuruşta C akorundayken tabi yapıyorum. Bu şekilde. Bu parçayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Bundan sonra zannediyorum arızalı olan notalara geçerim. Yani do diyez, işte re bemol, bunlar nedir? Sonra ton kavramı falan devam edeceğiz. Dediğim şey devam ediyor, iddiam devam ediyor. Haftalık 2 video gelecek. Çarşambaları ve pazarları muhtemelen. Muhtemelen diyorum çünkü bazen günü şaşırabilir. Ama haftada totalde 2 video gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım parçayı sevmişsinizdir ve egzersizleriniz güzel gidiyordur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.